Merhaba arkadaşlar. Bugün aklıma bir şey geldi. Ya işlerimi bitirdikten sonra bana da önceden bayağı soruyorlardı. Özellikle böyle kod yapıp dışarı gönderen, ücretli gönderebilir, başka amaçlar için gönderebilir. Gönderen ama beklediğini alamayan insanların ya parasını alamamış mesela. Sorunlarını çözmek için ne yapabiliriz? Şimdi kendi kendini silen kod bunun için güzel bir çözüm. Yani ne yapacak? Kod belli bir tarihten sonra çalıştırılırsa ilk önce bir trial versiyonu gönderirsiniz mesela. Bir haftalık, bir hafta içinde parasını ödemezse dosyanın kodu kendini silecek. Eğer gönderirse yeni bir versiyonunu gönderirsiniz, onu kullanmaya başlar. Şimdi size o trial versiyonunda kendi içindeki yazılan VBA kodunu silen bir kod göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, Excel biliyorsunuz ön tarafta hücreye yönelik bir programlama dili olsa da arka tarafında kütüphaneleriyle birçok özelliği olan geniş bir yazılım diline sahip, VBA'ye sahip. Şimdi biz de onu kullanarak kendi içinde yazılan koda erişeceğiz. Yani derlenen koda. Bunun için birkaç şey yapmamız gerekiyor. Şöyle, şimdi ben bu kodu önceden yazdım. Biliyorsunuz artık önceden yazıyorum. Size öyle anlatıyorum çünkü çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum kod yazmakla. Açıyoruz. Böyle başlangıçta bir tane şey koydum. Onu size ileride anlatacağım. Neden böyle bir message box koyduğumu. Neyse, buraya geliyoruz. Şu hash algoritmamız bununla alakalı değil. O benim kendi ürünümle alakalı. Biliyorsunuz lisanslama ürünü. Bakın eriştiğim saati falan gösteriyor. Şimdi bu kodu yapmamız için, bu kodu çalıştırmamız için iki şey yapmamız gerekiyor. Birincisi Excel'in ayarlarından, güvenlik ayarlarından güven merkezi, güven merkezi ayarları, makro ayarları, VBA projesi nesne modeline erişimine güven. Yani Trust Access to VBA Project Object Model. Bu İngilizcesi bu. Türkçesi de burada yazdığı gibi. Bunu tıklıyoruz ve referanslar kısmından dosyamızın içine Microsoft Visual Basic Extensibility olması lazım. Evet, şu Microsoft Visual Basic for Applications Extensibility 5.3. Bu tabi sizde farklı bir sürümü olabilir ama bu Extensibility'yi yüklemeniz gerekiyor. Yükledik. <laughs> Şimdi artık benim sırf Excel'deki şu bölgeye erişimle beraber artık şuraya da erişimim var arkadaşlar. Şuradaki modüllere, user formlara, class modüllere, sayfa içindeki kodlara hepsine erişimim var. Mesela yazalım buraya.
Message box 1 yazacağım buraya. Yani basit basit kodlar yazıyorum. 2-3 tane buraya modül ekleyeceğim. Şimdi onların nasıl silindiğini göstereceğim size. Bir tane de class modülü ekleyeceğim. Şuraya ne diyelim? Sub deneme 1 message box deneme 1. Bunun ikisini yazmayacağım bir daha. Gidip şuraya ikisini yazmadan direkt yapıştıracağım bu şekilde. Yani böyle basit kodlar ama bu tabii sizin kodlarınız olduğunuzu düşünün. Ben diyorum ki içine bir modül ekleyelim. Bu modül şurada dosyayı açarken çalışsın. Eğer belli tarihi geçmişse şu modüllerin hepsini silsin. Neden kendi bulunduğu modülü silemiyor? Şimdi şöyle, onu da yapabiliriz ama bunu başka bir modül üzerinden çağırmamız gerekiyor. Yani sonuçta illa bir modül kalacak çağırdığımız. Sebebi şu: VBA Java ya da C gibi bir dil değil. Satır satır ilerleye ilerleye derliyor. Derlediği zaman da derlediği kodu silemiyor. O zaman break moduna geçiyor. Diyor ki ya bu kod hem çalışıyor hem kendini silmek istiyor. O zaman beklerim ben, sen karar ver diyor. Biliyorsunuz C'de mesela nasıl oluyor? Kodu yazıyorsunuz, derliyorsunuz. Kod bir machine koduna dönüyor. Ondan sonra makine üzerinde daha hızlı şekilde çalışıyor. Ya da Python. Python mesela şu anda VBA'ye biraz benziyor. Python'ı da low level'e indirdiler ama sonuçta Python da derlenerek ilerleyen bir yazılım dili. Satır satır ilerliyor. VBA ona göre daha da amatör. Ne yapıyor? Hem satır satır ilerleyip hem de o satırı çalıştırıyor. Onun için kendi yazdığı modülü silmiyor. Başka bir modül üzerinden çağırmak gerekiyor. Neyse, ben şimdi size kodu açıklayayım. Kodu açıklarken şunu söyleyeceğim. VBA komponentlerini bir object'in içine atacağım ve bu şey olacak. Benim collection'ım olacak ve o collection içinde tek tek loop'la dönerken bir iterate edecek nesnem lazım. O da VB comp. Gördüğünüz gibi sonuna S ekleyerek collection versiyonunda yazdım. Ne yapıyorum? Bu dosya içerisindeki bütün VBA komponentlerini, VBA komponentleri bu arada arkadaşlar bu, bu, bu modüller, sayfa ve çalışma kitabı hepsi bir VBA modülü, komponenti. Onların hepsini benim koleksiyonuma atadım. Şimdi şunu yazmamın sebebi herhangi kod silerken, modül silerken bazen hata verebilir. Yani hiç beklemediğimiz hatalar çıkıyor. İşte Türkçe dilinden dolayı bilmem ne falan. Onun için siz bunu yazın. Sonunda zaten gördüğünüz üzere sıfırlıyoruz. Tekrardan hataları göstermesini söylüyoruz şeye. Bu arada şeyi eklemiştik değil mi? Evet, eklemiştik. Ben dünün tarihini seçtim. Eğer tarihim dünün tarihinden büyükse, yani geçmişse adam parasını ödememiş.
Şimdi artık kodu, modüllerimizi silelim. İlk önce ben şurada bütün komponentlere atadığım koleksiyonumun içinde tek tek geziyorum. Ve bu komponentimin ismi, yani şu modül 1, modül 2, modül 3 falan diyor ya. Onun ismi kendi içinde bulunduğum modülün ismine eşit değilse, eşitse çünkü hata verecek, çalışmasın diyorum. Eşit değilse çalışsın. Kendi içinde çalıştığım modülde şöyle bulabiliyorum. Bütün bu elementlerin hepsi Active Code Pane diye arka planda bir yerde saklanıyor arkadaşlar. Ondan dolayı şurada hepsine erişebiliyorum. Ben kod modül, şu anda yazdığımız kodun ismine bakıyorum. Eşit değilse çalıştırıyorum. Sonra diyorum ki benim bu komponentimin tipi modülse, formsa ve class modülse bunu benim koleksiyonumdan çıkar. Yani şuradan çıkar diyorum. Remove it. Gönder. Eğer bunlardan değil de, buraya bir de form ekleyelim bu arada. Eğer bunlardan değil de sayfa ya da bu çalışma kitabı ise, yani çalışma kitabının kendi ise o zaman ne yap? O zaman çalışma kitabının kendisini silmiyorum. Neden? Çünkü kodu oradan çağıracağım. Şimdi onu göstermek için şuraya bir kod yazdım. Hani açılınca gözüktü ya. Bakın bunu silmeyecek. Geliyorum. Bu komponent ismim. Ben tek tek sayfalar üzerinde geziyorum. Şuraya bir sayfa daha ekleyeyim arkadaşlar. 2-3 tane sayfam olsun. Bu sayfa isimlerinden birine eşitse o zaman sayfa içinde bir kod diyorum. Exit for ekleyebiliriz buraya. Hepsini tek tek gezmemize gerek yok. Ve buraya bir boolean atıyorum. Boolean ilk önce false. Eğer sayfa isimlerinden birine eşitse kod sayfanın içerisinde diyorum. True'ya çeviriyorum ve true'ysa gelip bu sayfanın kendisini silmiyorum. Bakın arkadaşlar, burada kendisini silmiştik komponentin. Burada komponentin içinde bulunan kod sayfasındaki, kod modülündeki bütün satırları siliyorum. En sonunda bütün bu işlemleri yaptıktan sonra da dosyamızı save'liyorum ve komponentimize iterate ettiğimiz elementimizi sıfırlıyorum. Bu biliyorsunuz iyi bir yazılımcının mutlaka her kod sonunda yapması gereken bir şeydi. Ondan sonra kodum bitiyor. Bu kod ne yapıyor? Şimdi bu kod ayın 4'ünden sonra bu adam bana parasını ödememişse ben kodumu siliyorum. Hatta buraya bir de şöyle yapacağım arkadaşlar. This workbook dot close false diyelim. Bir de kapatsın dosyamızı. Şimdi çalıştıralım. Hop. Bakın arkadaşlar, kapattı. Şimdi açıyorum tekrardan.
Bakın. Workbook Open'ın içindeki message box'ı silmemiş. Gördünüz mü? Message box yine gözüktü. Ama bakın modül 2, modül 3 gitmiş. Ondan sonra class modülümüz gitmiş. User formum gitmiş. Ve sayfaların içindeki kodlar gitmiş. Gördüğünüz gibi kendi kendine, kendi içindeki kodu silen kod yazdık. Oldukça kısa bir kod. Bu dosyayı koyayım ben internete. Siz de bunu kullanın. Hani işinize yarar mı? Şöyle dosyanın kendisi yaramaz da şu kodu kendinize adapte ederek mesela bir ürün yaptınız. Trial versiyonu gönderiyorsunuz. Bir hafta içinde para göndermezse bütün modülleri siliyor. Siz bir daha o kodu kullanamıyorsunuz. Böyle bir şey yapılabilir. Aslında çok da korkutucu bir şey. Kendi kendini silen bir kod. O da işin ilginç tarafı. Umarım işinize yarar. Arkadaşlar diyorum ki bu salgın zamanında herkes benim mail adresimi ya da şimdi bu şeyi koyacağım, dosyayı koyacağım yere bir de Excel'de koyabilirim. Zoom'dan ders almak isteyen olursa o şekilde de ilerleyebiliriz. Bir sayı öğreneyim. Benim mail adresimi biliyorsunuz. mcanbulat88@gmail.com. Buraya bir mail atın da sayıyı görelim. Olmadı başlarız ya. Zoom üzerinden derslere başlarız. Bu şekilde de ilerleyebiliriz. Kodumuz bu şekilde. Şunu da programatik olarak ekleyebilirsiniz. İnternette bir sürü örneği var. Ben ama normal kendim ekledim. O kadar da kasmaya gerek yok. Şuradan gelip tıklıyorsunuz yani. Başka ne yaptık? Bir de trust şey yapmayı unutmayın. Şurada seçenekler güvenlik kısmında nesne modeli erişimine güveni tıklayın. Yoksa bu kod çalışmayacaktır. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Herkese iyi geceler diliyorum.